Herkese iyi haftalar. Ben OYAK YATIRIM Ekonomisti Alper Topkaya. Haftalık makroekonomik gündemle karşınızdayız. Geçtiğimiz hafta tahmin edebileceğiniz gibi en önemli konu Merkez Bankası toplantısıydı ve burada Merkez Bankası bizi olumlu anlamda şaşırttı. Açıkçası geçmiş 10 seneye baktığımız zaman hani bu bir iki kere başımıza gelmişti. O yüzden dolayı da açıkçası oldukça olumlu bir karara imza attığını söyleyebiliriz Merkez Bankası'nın. Burada biliyorsunuz toplantı öncesinde faiz artırım beklentileri 150 baz puan 250 baz puan arasında değişiyordu. Yani politika faizinin 18,5'la %20 arasında değişeceği de tahmin ediliyordu. Yani o aralıkta bir faiz geleceği tahmin ediliyordu ama Merkez Bankası hepimizi şaşırttı ve politika faizini %25'e yükseltmiş oldu. Hiç herhangi bir ekonomist zaten bunu beklemiyordu. Böyle bir ortam müsaitti açıkçası. Hani hem başkan yardımcılarının değişmesi hem enflasyon raporunun çok gerçekçi bir enflasyon raporunun ortaya çıkmış olması, yıl sonu enflasyonunun %58 olarak belirlenmesi hedef olarak. Bunlar tabii ki de açıkçası hani olabileceğine dair ufak ufak işaretlerdi ama tabii ki de hepimiz bu %25'lik faizi tahmin edememiştik. Öyle baktığımız zaman da açıkçası ortodoks politikalara döndüğümüzün bir resmi oldu bu artık. Hani buradan geri dönüş olmayacağını anlıyoruz. Bugüne kadar en azından Mayıs ayına kadar çok farklı politikalar uygulanıyor Türkiye'de ama artık ekonomik olarak baktığımız zaman o konvansiyonel dediğimiz daha geleneksel politikalara döndüğümüzü görüyoruz açıkçası. Hani burada açıkçası metine baktığımız zaman enflasyona vurgu var tabii ki doğal olarak. Burada hatırlayacak olursanız yıl sonu enflasyon beklentisi %58'di ama Merkez Bankası hem akaryakıt fiyatlarındaki artış hem de vergi güncellemeleriyle beraber burada yukarı yönlü risklerin bulunduğunu, bu yüzden dolayı da daha sert faiz artışı yaptığını dile getiriyor ve gerekirse önümüzdeki dönemde bu faiz artışının da kademeli olarak artacağını dile getirmiş. Son olarak hani böyle baktığımız zaman önümüzdeki dönemde parasal sıkılaştırmanın devam edeceğini ve burada seçici kredi verilmesi yönünde adımlar atılacağını dile getirmiş. Buradan ne anlayabiliriz? Muhtemelen ihracatçı şirketlerin önceliklendirilip ithalatçı şirketlerin biraz daha finansman bulmasında zorlaştırılması temel amaç olacakmış gibi gözüküyor. Yani burada günün sonundaki asıl amaç cari açığı bir şekilde indirebilmek ve bunu da açıkçası daha fazla ihracat ve daha az ithalatla sağlayabilirsiniz. Bu şekilde Merkez Bankası'nın bir karar aldığını görüyoruz. Bundan sonrasında da baktığımız zaman tabii ki faiz artışlarının yansıması özellikle daha çok nerede olacak? Türk lirasının daha değerli olacağını biz görmüş olacağız. Yani artık Türk lirası daha geçmiş dönemde değersizleştirip ihracat artırılmaya çalışıyordu ama bunun çok bir sonuç alamamıştık. Şimdi açıkçası Türk lirası eskisine göre daha değerli kılınmış olacak. Burada tabii kendi risk priminin düştüğünü göreceğiz önümüzdeki dönemde. Yani CDS'lerin aşağı geldiğini görürüz muhtemelen. Türkiye doğru bir portföy akımı olacaktır. Özellikle hisse senedi tarafında ama belli bir süre sonra tahvil tarafında da bir hisse para akışı görebiliriz diye tahmin etmekteyiz. Ve son olarak da tabii ki de not artışı. Türkiye tarafında da hani Fitch, Moody's veya S&P tarafında muhtemelen Türkiye'de bir önce not görünümünün düzeltmesi, işte bazılarında negatif, bazılarında nötr, işte nötr olanlar pozitife veya negatif olanlar nötre çekebilir. Bununla beraber de daha sonrasında bir not artırımı görebiliriz diye tahmin etmekteyiz. Merkez Bankası tarafı böyle, yani genel olarak oldukça olumlu bir karar olduğunu dile getirebiliriz. Bununla beraber gelen diğer verilere baktığımız zaman kapasite kullanım oranında 0.4 puanlık bir artış vardı. Tarihsel ortalamalara oldukça yakın olduğunu dile getirebiliriz. Reel sektör güven endeksinde de %0.3'lük bir düşüş söz konusu. Burada da özellikle ihracat tarafında bir takım baskılar olduğunu dile getiriyor sektör katılımcıları. Bunun da temel nedeni global taraftaki büyüme görünümünün bir miktar zayıflaması olarak dile getirebiliriz. Diğer taraftan tüketici güven endeksi geldi Türkiye'de yine geçtiğimiz hafta. Burada %15'lik sert bir düşüş var. Son 13 ayın en kötü verisi. Burada tabii ki de kurdaki hızlı hareket ve faiz artışları, kredi bulmaktaki zorlanmalar bir miktar tüketici güvenini azaltmış durumda. Bunun yansıması ne olabilir? İşte Türkiye bugüne kadar son 3-4 yıldır ihracat kaynaklı değil, tüketimle büyüyordu. Şimdi o tüketimin bir miktar daha yavaşlayacağını ve büyümenin bir miktar daha dış talep kaynaklı büyümesine çalışılıyor. Ama günün sonunda bu tüketici güveni ve tüketim bir miktar azalacak Türkiye'de. Parasal göstergelere baktığımız zaman burada rezervler tarafında hala çok önemli bir gelişme yok. Yani bu 18. Ağustos'un 18 Ağustos haftasına baktığımız zaman burada rezervlerde, brüt rezervlerde hafif bir artış var ama net net swaplar dahil baktığımız zaman hafif bir gerileme var açıkçası. Burada ilk faiz artışından sonra ciddi bir rezerv sıçraması görmüştük ama ikinci faiz artışı zayıf geldiği için bir süredir, bir aydır yaklaşık Türkiye'de Merkez Bankası'nın çok fazla rezerv artıramadığını görmüştük. Şimdi sert bir faiz artışıyla beraber önümüzdeki dönemde Merkez Bankası'nın daha iyi bir, daha hızlı bir şekilde faiz artışı yapabileceğini, rezerv artışı yapabileceğini düşünüyoruz. Hisse senedi tarafına baktığım zaman yabancıların geçtiğimiz hafta yine satıcılı tarafta olduğunu görüyoruz. 76 milyon dolarlık bir ufak da olsa bir satış var. Tahvil tarafına ise 400 milyon dolarlık bir giriş söz konusu.
Şimdi bu haftanın gündemine baktığınız zaman her şeyden önce bir kere çarşamba günü Zafer Bayramımız, orada bir resmi tatilimiz söz konusu. Ama diğer günlere baktığımız zaman burada salı günü dış ticaret dengesi gelecek. Burada zaten öncü Ticaret Bakanlığı verisinden bunu görmüştük. 12,4 milyar dolarlık bir açık söz konusu. Burada muhtemelen çok benzer bir rakamı açıklayacaktır TÜİK. Ama bununla beraber ikinci çeyrek büyümesini göreceğiz. O da ayın son gününde gelmiş olacak. Orada açıkçası beklentilerin bir miktar altında tahmin ediyoruz. Beklentiler %3,7, 3,8 civarında Türkiye ikinci çeyrek büyümesi yıldan yıla. Bizim beklentimiz de %3,5'lar civarında. Son olarak da imalat PMI rakamlarını karşılayacağız. Yurt dışı tarafına baktığımız zaman geçtiğimiz hafta önemli bir Jackson Hole toplantısı vardı. Burada hem Powell hem de Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın konuştuğunu gördük. İkisinin de açıkçası söylemleri çok çok benzerdi. İkisi de enflasyona vurgu yaptı ve enflasyonu düşürmek için de gerekirse daha fazla faiz artışı yapacaklarını dile getirdiler. Bununla beraber PMI verileri açıklandı. Önce PMI verileriydi bunlar. Burada baktığımız zaman küresel tarafta büyümenin bir miktar ivme kesebileceğine dair işaretler söz konusu. Zaten imalat PMI çok uzun bir süredir zayıf seyrediyordu. Şimdi hizmet PMI'larda da yavaş yavaş bir gerileme söz konusu. Hala 50'nin üzerinde ki burada kritik değer 50'dir. Yani 50'nin üzeri büyümeyi işaret eder, 50'nin altı daralmayı işaret eder. Hala 50'nin üzerinde burada hizmet PMI ama bir miktar bir önceki aya göre de geri çekilme söz konusu. Böyle baktığımız zaman da muhtemelen önümüzdeki dönemde bu 2024'ü biraz daha girecek bir dönem. Küresel büyümenin daha da ivme kaybettiği döneme doğru hareket ediyoruz. Bu hafta yurt dışının gündemine baktığımız zaman da ABD tarafında istihdam rakamlarını göreceğiz. Hem de çekirdek PCE enflasyonu ortaya çıkacak, yayınlanacak. Açıkçası burada tabii ki de hani Fed politikalarının daha netleşmesi için önemli veriler olacak ama burada önemli olan Fed'in ilk toplantısı değil, Kasım 1'deki önümüzdeki iki toplantı sonrası, çünkü faiz artırımı ihtimalleri biraz daha orada yoğunlaşmış durumda. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Haftalık her hafta yaptığımız makroekonomik gündem videosunun sonuna geldik. Herkese iyi haftalar dilerim.